Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aslanlar yıldızlarını, Aslan yıldızlarını böyle e, duyurdu demiş ve Kaan Mert için İtalya çıkarması demiş. Biz resmi duyurudan başlayalım. Daha sonrasında isimler üzerinden e, gidelim. Galatasaray dünyada bir ilki gerçekleştirdi ve yeni transferler Torreira ile Mertens'in duyurusunu Twitter'daki ses odasından yaptı. Cem Davran'ın sunduğu yarım saatlik yayını toplamda iki yüz otuz bir bin kişi dinledi. İki yıldız taraftarlara ilk mesajlarını gönderdi ve buraya başarılar kazanmaya, kupalar kazanmaya geldiklerini söylediler. Özellikle taraftarın rolünün büyük olduğunu, isimleri Galatasaray'la anılmaya başladıktan sonra da taraftarların kendilerini Galatasaray'a davet ettiğini ifade ettiler. Muslera'ya özel bir teşekkür vardı. Mertens ve Torreira yayınında Muslera da katıldı o yayına ki özellikle Torreira'nın gelişinde Muslera'nın rolü büyük. Kaleci kaptan da iki oyuncuya da geldikleri için teşekkür etti. Nelson'ın konusu tabii çok konuşuluyor. Nelson da Sevilla yolcusu şeklinde başlık atmış gazete. on beş milyon avroya Marcao'yu Galatasaray'dan alan Sevilla şimdi de partneri Nelson için üçüncü teklifini yaptı. İspanyol devi bu kez on sekiz milyon avroya kadar çıktı. Aslan yirmi beş milyon avroluk çıkış bedelini istiyor ancak Danimarkalı ayrılık hazırlığında demiş gazete. Peki o isim Nelson ayrılırsa yerine kim gelecek, o konuşuluyor. Gazete yine buna bir cevap aramış ve Kaan Mert için İtalya çıkarması başlığını atmış, detaylarını hemen aktaralım sizlere. Nelson'ı Sevilla'ya satmaya hazırlanan Galatasaray'da savunmaya takviye operasyonu hızlandı. Galatasaray Victor Nelsson'dan gelmesi muhtemel parayı eksik bölgelere takviye için kullanacak. Transferin yıldız ismi Erden Timur aynı zamanda yerli derinliğini de sağlamak amacıyla Kaan Ayhan ve Mert Müldür'ü gözüne kestirdi. Bu hafta İtalya'ya çıkarma yapılacak demiş gazete ve e, takımdan da bilgiler vermiş. E, özellikle e, Dubois için özel bir program uygulandığını söylemiş. Oyuncunun on gün, en az on gün takımdan ayrı kalması e, bekleniyor demiş gazete e, ve e, taraftar artık içeride oynanacak Giresunspor karşılaşmasını e, bekliyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk bu mücadelede de yeni transferlerin birçoğunu ilk on birde oynatmayı planlıyor demiş gazete. Fanatik Galatasaray sayfasını geride bıraktık. Foto maç Galatasaray sayfasına bakalım. Oradaki ana başlıkta Sevilla bastırıyor şeklinde e, ve Marcao'yu kadrosuna katan İspanyollar Nelson için fiyat arttırdı demiş. E, bakalım yine detaylarına. Daha önce on üç milyon avroluk teklifte bulunan Sevilla'nın on sekiz milyon avroya çıktığı belirtildi. Galatasaray yirmi milyon avrodan aşağı Nelson'ı vermeyi düşünmezken pazarlıklar sürüyor demiş gazete. Aynı zamanda Nelson'a zam yolda, eğer oyuncu ikna edilebilirse, çünkü oyuncunun gitme isteği var. E, menajeri üzerinden de bu bilgiyi e, teyit ettik. E, Nelson'a zam yolda, oyuncuyu da ikna edip belki de mukavelesini yenileyebilir. Galatasaray'a bakalım, ilerleyen süreçte göreceğiz.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. Galatasaray'dan bir bomba daha. Memphis. Ligi on üçüncü sırada tamamlayan Sarı Kırmızılılar, Dursun Özbek yönetiminin göreve başlamasıyla birlikte kadrosunda büyük değişikliğe gitti. Seferovic, Dubois, Abdülkerim Bardakçı, Mitcho gibi transferlere Mertens ve Torreira'yı da ekleyen Galatasaray, taraftarını oldukça mutlu etti. Sezona iddialı bir giriş yapan Sarı Kırmızılılar, transfer söylentilerinde de ismi en çok geçen kulüp oldu. Mertens ve Torreira'nın ardından transferde hedeflerini büyüten Galatasaray için Alexis Sanchez iddiaları ortaya çıkmıştı. Inter ile sözleşmesini fesheden yıldız futbolcuyla görüşen Sarı Kırmızılılar bu transferde henüz mutlu sona ulaşamadı. İtalyan basınından gelen haberlere göre oyuncunun Fransa Lig ekibi Marsilya'ya imza atması bekleniyor. Alexis Sanchez iddialarının yanı sıra taraftarları heyecanlandıran bir başka isim de Memphis Depay olmuştu. İspanyol basının haberine göre Barcelona'da forma giyen Hollandalı yıldız oyuncunun kulübünde mutsuz olduğu ve farklı bir takım aramaya başladığı ifade edildi. Habere göre oyuncunun menajeri Memphis için kulüp arayışlarına başladı. Bu sırada Galatasaray'ın Memphis için devreye girdiği ancak bu transfer için aceleci davranmadığı iddia edildi. İspanyol ekibinden ayrılmak isteyen Memphis için girişimlerde bulunan Galatasaray'ın bu transferde rakibi Juventus. İtalyan devi Mertens ile de görüşmüş ancak oyuncu Galatasaray'ı tercih etmişti. Torino ekibi Memphis transferinde de en ciddi alıcılar arasında yer alıyor. Barcelona kariyerinde beklentilerin altında kalan Memphis otuz sekiz maçta on üç gol ve iki asistle oynamıştı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu kariyerinin en verimli günlerini Lyon'da geçirirken Fransa'da yüz yetmiş sekiz maça çıkmış ve yetmiş altı gol beş asistle oynamıştı. Hollanda milli takımıyla ise seksen maçta görev alan Memphis kırk iki gol kaydetmeyi başardı. Erden Timur'dan İtalya çıkarması. Kaan Ayhan ve Mert Müldür. Galatasaray, Nelsson'dan gelmesi muhtemel parayı eksik bölgelere takviye için kullanacak. Transferin yıldız ismi Erden Timur, aynı zamanda yerli derinliğini de sağlamak amacıyla Mert Müldür ve Kaan Ayhan'ı gözüne kestirdi. Bu hafta İtalya'ya çıkarma yapılacak. Danimarkalı stoperi Nelsson'u rekor bedelle Sevilla'ya satmaya hazırlanan Galatasaray'da alternatif isimler için kollar sıvandı. Kulüpte transferin yıldız ismi Erden Timur bu hafta İtalya'ya çıkarma yapmayı planlıyor. Hedefteki ilk iki isim Kaan Ayhan ve Mert Müldür. İki milli futbolcu için de Nelsson'dan gelmesi muhtemel para kullanılacak. Galatasaray'da plan, iki savunmacının bonservisini on on iki milyon euro bandında kulübe kazandırabilmek. Böylece savunmanın sağında Mert Müldür, stoperde de Kaan ve Abdülkerim ikilisiyle ilk on birde üç yerli sayısına kolayca ulaşılabilecek. Yunus ve Kerem de on birde olduğunda özellikle oyuncu değiştirme hamlelerinde kenardaki yabancılar daha kolay içeri alınabilecek. Sarı Kırmızılıların en büyük şansı iki oyuncunun da mevcut durumda Galatasaray'a gelmek için can atmaları.
Oyuncu satışıyla da eli kuvvetlenecek olan Cimbom'da Timur'un hem Kaan hem de Mert'le görüşerek prensipte anlaştığı gelen haberler arasında. Kulübe yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre Galatasaray ile Sassuolo arasında mutabakat sağlandığında hiç vakit kaybetmeden her iki oyuncu da Türkiye'ye getirilecek ve takıma dahil edilecek. yirmi yedi yaşındaki stoper Kaan Ayhan için Galatasaray'da gözden çıkarılan rakam yaklaşık beş milyon euro. A milli takım forması da giyen tecrübeli futbolcunun stoperin yanı sıra sağ bek ve ön libero olarak görev yapabilmesi sarı kırmızılar açısından büyük bir avantaj olabilir. yirmi üç yaşındaki Mert Müldür'ün ise altı yedi milyon euro civarında bir bonservis bedeliyle transfer edilebileceği düşünülüyor. Yeni sağ bek Dubois'in sakatlığı, ardından Omar'ın sakatlanması ve Boey'deki istikrarsızlık bu bölgeye özellikle de yerli bir takviyeyi zorunlu kılıyor. Mert'in Galatasaray'a transfer edilmesi durumunda Omar ve Boey'den biriyle kesin olarak yolların ayrılacağı öğrenildi. Mitcho'yu Galatasaray'a getiren menajerlik şirketi bir başka Norveçli oyuncu Olsen'i de sarı kırmızılılara kazandırmayı planlıyor. İki taraf arasında görüşmeler olumlu gelişti. Bir yandan Kaan Ayhan'ı renklerine bağlamaya çalışan Cimbom, diğer taraftan yirmi beş yaşındaki Norveçli stoper Olsen'i de transfer etmek istiyor. Aslan böylece savunmadaki rotasyon derinliğini de arttırmış olacak. Olsen'in piyasa değeri dört milyon euro civarında. Galatasaray'ın bu transferi iki iki buçuk milyon euro bandında bir bonservis bedeli, oyuncuya da yıllık yedi yüz bin euro civarında bir maaşla bitirebileceği ifade ediliyor. Galatasaray, Gonzalez'in transferi için Valencia ile yarışta. Transferin hareketli takımı Galatasaray'da operasyon devam ediyor. Marcao'yu bonuslarla on beş milyon euro karşılığında İspanyol ekibi Sevilla'ya gönderen Cimbom, Brezilyalı stoperin boşluğunu doldurmak için çalışmalara başladı. R M C Sports, Sarı Kırmızılıların Marsilya'dan ayrılan Alvaro Gonzalez'le ilgilendiğini öne sürdü. otuz iki yaşındaki oyuncunun bonservisinin elinde olması Aslan'ın iştahını kabartırken İspanyol ekibi Valencia'nın da bu transfer için devrede olduğu belirtildi. Bilindiği üzere Sevilla, Marcao'nun ardından Nelsson için de Galatasaray'la transfer görüşmeleri yapıyor. Nelsson'un da ayrılması durumunda Cimbom'un kadrosunu en az iki stoperle güçlendirmesi bekleniyor. Hatırlanacağı üzere Sarı Kırmızılılar bu sezonki ilk transferini geçen sezon Konyaspor formasıyla parlayan başarılı stoper Abdülkerim Bardakçı ile açıklamıştı. Sampdoria Galatasaray'dan Cicaldau'yu gündemine aldı. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde gelecek sezonun kadro planlamasını sürdüren Galatasaray'da orta sahaya yapılan takviyeler sonrası flash bir ayrılık yaşanabilir. İtalyan basınında yer alan habere göre kadrosuna orta saha takviyesi yapmayı planlayan Serie A ekibi Sampdoria, Galatasaray forması giyen Cicaldau'yu gündemine aldı. İddialara göre sarı kırmızılı ekip yirmi beş yaşındaki Rumen futbolcu için yedi buçuk milyon euro civarında bir bonservis talep ediyor.
Her ne kadar İtalyan ekibi için Cicaldau önemli bir hamle olarak görünse de maliyetler göz önüne alındığında transferin kolay bir şekilde sonuçlanması beklenmiyor. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'a transfer olan Cicaldau'nun orta sahaya yapılan takviyeler sonrası takımdaki rolünün ne olacağı da büyük merak konusu olurken, Sarı Kırmızılı ekip yirmi beş yaşındaki merkez orta saha oyuncusuna teklif gelmesi halinde seçenekleri değerlendirebilir. Galatasaray ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Rumen orta saha, geçtiğimiz sezon kırk maçta beş gol, dört asistlik performansa imza atmıştı. Erden Timur'dan transfer açıklaması. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu. Arda çok büyük bir Galatasaraylı. Her zaman da ne olursa olsun destek olmaya çalışıyor. Transfer sürecinde dört beş defa telefonla konuştuk. Esasında başka bir oyuncuyla yemek yiyecektik onun da tanıdığı. Lucas ve Torreira için öyle bir şey söz konusu değil. Torreira ve Mertens konusu ikna anlamında bitmişti. Mertens altı gün bekledi. Bu çok önemli bir şey. Herkesin bilmesini bekliyorum. Gözlerimle gördüm. Juventus'un beş milyon net teklifi vardı. Onun dışında birçok teklif vardı Mertens'e. Ayrıca Torreira'ya da aynı şekilde Avrupa'nın büyük kulüpleri. İkna süreci için yirmi yirmi beş gün uğraşıyorsunuz. Aldıkları maaş ortada. Ama biz de bütçemizin sınırını geçmiyoruz. İki transferle birlikte gidecekleri hesaba katmadan geçen seneki oyuncu bütçesiyle aynı seviyedeyiz. Birçok ikna yolu denedik. Parayla ikna etmek zorunda kalabiliyorsunuz. yirmi gün hiç rakamın düşmediği oldu. Bu noktada sabır gerekiyor ama bizde sabır yok. Lucas ben geliyorum diye Okan Buruk'a mesaj attı. Arda'nın gelme sebebi başka bir oyuncuyla ilgiliydi. Bu iki transferle ilgili dahili olmadı Arda Turan'ın. Hakkaniyet çok değerli bir şeydir. on yıl önce duyduğum bir lafı söylerken bile şu kişiden duydum diye söylerim. Sporcular ön planda olsun, hakkaniyete herkesin devam vermesi lazım. Birkaç yemek yemek daha gerekiyor. Oyunculardan bir tanesi bir pozisyon için aynı anda dört beş, bazen altı yedi oyuncuyla görüşüyorsunuz. Pazarlık ederseniz eliniz kuvvetli oluyor. Kendinizi mahkum hissetmemeniz gerekiyor. Sanchez çok değerli bir oyuncu ama başka oyuncular da var. Süreç sürüyor. Biz Nelsson'un kalmasını istiyoruz ama planlarımız da hazır. Galatasaray haberleri buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.